Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu SEO nedir? SEO arama motorlarında optimizasyonu anlamına gelir. Arama motoru optimizasyonu web sitelerimizin arama motorlarında daha çok görünürlük elde etmesini sağlamak için yapılan çalışmalar bütünüdür. Google'a veya diğer arama motorlarında daha iyi konularda yer alarak ziyaretçi sayımızı arttırabiliriz. Şimdi siz bir YouTuber olduğunuzu düşünün veya bir Instagram fenomeni olduğunuzu. Google'da öne çıkmak ister misiniz? Tabii ki de istemezsiniz. YouTuberseniz YouTube'da önde çıkmak istersiniz. Hepsi burada da ürün satıyorsunuz ya da Trendyol'da ürün satıyorsunuz. Orada fenomen olmak istersiniz. Yani SEO bulunduğumuz ortama göre arama motorlarında öne çıkma sanatıdır. SEO neden önemlidir? Bugün tüm dünyada yüz milyonlarca insan internet üzerinden ürün veya hizmet arıyor. Bu kitlenin yaptığı milyonlarca aramanın sonuç meyveleri de Google arama sonuçlarındaki ilk iki sayfada dağıtılıyor. Aslında arama sonuçlarında ilk üç sonuç bu büyük pastanın %65'lik diliminde yerken geri kalan %35'i ise o iki sayfanın geri kalanında dağıtılıyor. Her bir üst sonuç her bir alt sonuçta daha fazla faydalanıyor bu pastadan. Dolayısıyla zirveye doğru attığımız her adım bize farklı geri dönüşümlerle geri dönüyor. Peki sitemizi nasıl öne çıkaracağız? Google'da nasıl önde çıkacağız? SEO, web sitelerimizin arama motorlarının algoritmalarına uygun olarak yapılan kod, içerik ve dış çalışmalarda arama sonuçlarında önde çıkma becerisidir. SEO, arama motorlarında kendinizi en üste çıkarma sanatıdır. SEO, arayana aradığını buldurma sanatıdır. Bu çalışmanın bir de jürisi vardır. Peki jüri, yani bu ziyaretçi sitenizde ne kadar çok vakit geçiriyor ise bu arayan kişinin aradığını buldurmuşsunuz demektir. Sitenizin hemen çıkma oranı ne kadar yüksek ise siteniz o kadar başarısızdır ve diplerde yer alacaksınız. SEO'yu şöyle karşılaştırabiliriz. Bir mahallede dükkanın hedefi cadde üst dükkanıdır. Belki onun hedefi AVM'de bir süpermarket olmaktır.
İşte SEO'da, yani SEO'su düzgün yapılmış bir sitede ise kendini hedefine götürebilir. SEO'da çalışma yaparken 5 hususu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu birincisi içerik. İçerik çok önemlidir. İçerik demek yazının Google'da arayıp kopyala yapıştır demek değildir. İçerik önemli, değerli olmalıdır. İçeriğin okunur olması çok önemlidir. Ziyaretçi içeriği okurken sıkıcı bulursa anında kapatabilir. İçerik sadece yazı yazmak değildir. İçeriğin içerisinde yazı, video, resimden oluşan bir kombindir. HTML etiketleri. Yazıları her bir H1 etiketsiz bırakmamak lazımdır. Yazımızın uzunsa H2 başlıkları ile bölümlendirebiliriz. Yazı daha fazla kırılmaya sahipse H3, 4 etiketlerimizi kullanabiliriz. Görsellerde alt etiketi. Şimdi gelelim asıl konumuza. Web sitelerinizde görsel ağırlıklı çalışıyorsanız bu sizin için önemli bir trafik kaynağı olabilir. Yani bu görselleri trafik çekebilmek için kullanabilirsiniz. Bunun için görsellerin ismi, özgünlük, uyum önemlidir. Ancak en önemlisi alt etiketler önemlidir. Çünkü Google bot aramaları buna göre konumlandırılmaktadır. Google Search Console. SEO yaptığınızı söyleyenlerin sitelerinin Google Search Console'da kaydının yapılıp yapılmadığını mutlaka kontrol yapın. Google'nin bu ücretsiz aracı bize mükemmel bir ipuçları vermektedir. Sitemizin hata var mı? Hangi anahtar kelimeleri aramalarında görülüp? Ne kadar tıklanıyoruz? Site haritası gönderilmiş mi? İstediğimiz site sayfalarını Google aramalarında kaldırabilir miyiz? Bu soruların cevapları Search Console'da bulmak mümkün ve bedava. Screaming Frog'un taraması. SEO yapacağınız siteyi elinize almadan önce Screaming Frog ile mutlaka taratın. Bu araçlar web sitenizin 500'e kadar sayfasını ücretsiz lisans ile taratabilirsiniz. İşinize yarayana kadar kullanabilirsiniz.
Çoğu sitelerin 500 sayfadan az olduğunu düşünürsek pek çoğumuzun işine yarayacak. Screaming Frog ile etiket hatalarınızı, 500'ü hatası veren sayfalarınızın pek çok eksiklerini görebilirsiniz. Bu taramaları zaman zaman tekrarlamak zaman içerisinde ortaya çıkan sorunlarınızın farkına varmasını sağlayacaktır. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim.